Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben PUBG Pro'sun. Bugün savaş oyunları 2 oynuyoruz. Önce bizim 700'lerimiz var ya, ben bir tane silah alayım. Pompalı tüfek alabiliyoruz. Pompalı tüfek ya da 1 milyar bu 700, bunu ya da 2000 lira alalım. 2700 liramız var şimdi. Bunlardan ben bunu alacağım. Böyle şimdi ben bunu alsam 90 500'e bunu alsam.